Sisli bir günden hepinize merhaba. Bugün biraz erken açıyorum videomu. Vallahi bu sisi çekmezsem dedim olmaz. Karşılar görünmüyor. Yani karşıdaki ev hariç şu taraf hiç gözükmüyor. Burası da hiç gözükmüyor. Yani bugün bayağı bir sisli hava. Geceden beri zaten ben fark etmiştim sis olduğunu. Hava da aşırı aşırı soğuk. Yani dün nasıl güzeldiyse hava bugün de o kadar soğuk diyebilirim. Şimdi biz kalktık. Hem böyle bir günaydın çiçeklerime de bir günaydın diyelim. Bakar mısınız bu yeni güzelliğime? Bunların hepsinin tozlarını alıyorum ben. Ama bu ara çok ihmal ettim çiçeklerimi. Sadece suluyorum yani. Bakın normalde bunları böyle tek tek ıslak mendil dediğim yani ıslak bir bez yardımıyla siliyorum. Bu yani küllerinden doğdu. Her seferinde söylüyorum bunu çünkü gerçekten bitti dediği yerden yeniden başlayan bir çiçek bu. Şuraları keldi, cılızdı. Bakar mısınız şimdi ne oldu böyle gürleşti. Bunun da tomurcukları çıkmış. Bu deseniz zaten arşa çıktı artık. Bir şunlar benim hoşuma gitmiyor. Yani bunlar hiç böyle değildi. Açıyorlardı renk renk. Bu hala görüntü olarak güzel ama bu biraz cansız duruyor. Bilmiyorum artık. Kurtarabilirsek bunları kurtaracağız. Kurtaramazsak da yapacak bir şey yok. Mutfağa geldim. Gece hiçbir şey yapmadan yattım resmen. Burada gözleme yaptığım tava. İşte burada bulaşıklarım. Akşam bulaşığı bunlar. Çok bir şey yok aslında da. Hemen şurada bakın 3 tane tabak. 3 tane de meyve tabağı. O kadar. Bir de kurabiye tabağımız. Bunları yıkadım. Bunları yerleştireceğim. Makinedekiler zaten pisti. Hemen makinemi de dolduracağım. Akşam bulaşıkları, sabahkileri. Ondan sonra onu da çalıştıracağım. Saatlerimiz bu arada 9.30. Hepinize, hepinize güzel güzel mutlu günler diliyorum. Bizim için bakalım nasıl bir gün olacak. Bugün arkadaşıma gideceğiz. Günümüz var. Ondan önce Aras'ı tabii ki okula bırakacağım. Oradan da arkadaşıma geçeceğim. Bugünkü planımız bu. Hemen bir mini ev turu yapıyorum tabii ki. Evimin durumunu göstermem lazım. Bu dünkü meşhur gri kazağımız bu kazak. Bakın hala burada duruyor. Bu hırkamız böyle halam ördürmüştü. Çift taraflı bir hırka bu. Aras'ım çok seviyor aslında ama dün biraz inatlaştığı için giymek istemedi. Burada da öğretmenlerimize hediyelerimiz var. Bugün günlerden 24 Kasım. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İlk öğretmenimiz Aras'a okulu sevdiren, onu gerçekten şefkatli kollarıyla saran bir öğretmenimizdi. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu muhtemelen izlemiyordur ama yine de eğer bir yerlerde görüyorsa teşekkür ediyoruz. Gerçekten Aras okula çok isteksiz gidiyordu, ağlıyordu falan. Yani ilk bir haftamız zulüm gibiydi. O öğretmenimizle yaklaşık bir ay geçirdik neredeyse. Yani 15-20 gün diyeyim ya da. Sonrasında öğretmenimiz rahatsızlandığı için bırakmak durumunda kaldı ve onunla vedalaştık. Bir öğretmenimiz daha vardı. O da gerçekten Aras'la çok ilgileniyordu. Aras onu çok seviyordu. Kucağından inmek istemiyordu. Öyle bir öğretmenimizdi. Onun da şu anda bir rahatsızlığından dolayı ameliyat süreci var. O yüzden o da mecburen ayrılmak durumunda kaldı. Biraz çocuklarla uğraşmak bence zor. Psikolojik ve mental olarak. Yani hiçbir sağlık probleminiz olmasa bile işten ayrılmak isteyebilirsiniz. Çünkü çocuklar insanı çok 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 bunaltıyorlar. Şimdi şöyle, şu anki öğretmenimiz aslında bir tane ama diğer öğretmenlere de okuldakileri almak istedim. Bir de tabii ki müdürümüzü aldım. Müdürümüz de bizim için çok çok kıymetli. Öğretmenlerimiz de öyle. Şimdi burada 4 tane kitap var. Şöyle ben hepsini kendim ellerimle kapladım. Bir de üzerlerine şöyle yıldız yapıştırdım. Kitapların ilk sayfalarına da Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Aras yazdım. Yani onlara Aras'tan bir hatıra olsun istediğim için şöyle 4 adet kitap hazırladım. Bugün okula giderken Aras'la beraber gideceğiz. Ve ben kendi ellerimle Aras'la beraber bunları teslim edeceğim. Hangisini kime vereceğimi bilmiyorum. Rastgele Aras'cığım kime vermek isterse ona vereceğiz. Bunları da girişe koydum unutmamak için. Dün okulda polis günü vardı ama Aras'cığım sağ olsun polis şapkası yapmış, yırtmış bunu. Öğretmen dedi bir kere yapıştırdım Aras ikinciye bir daha yırttı dedi. Burada yine şeyleri var, etkinlikleri falan var. Burada montlarımız var. Bunlar duracak. Geri kalan kısımları toparlayacağım şimdi. Çamaşırlarım var. Bu çamaşırlar artık kesin kurudu. Dün toplayabilirdim aslında ama dün bu işlerle hiç uğraşmadım. O yüzden bunları da bıraktım. Bunlar da bugün toplanacak. Süpürgem orada beni bekliyor ama kim yapar? Kimse. Yani burası da ilk günkü tabloya göre hiç fark yok. Gene aynı. Çünkü bunları halletmedim. Şimdi artık bunların atılacağını atacağım. Yıkanacağını yıkayacağım. Banyonun durumu da bu. Bu da Aras. Ne yedin? Günaydın. Günaydın Aras. Güzel yürür müsün lütfen? Öyle parmak ucunda yürümek yok anneciğim. Hayır. Bu ne burada? Acaba bu ne? İnsan kilodunu buraya şöyle asmış ya. Buraya kilot asılır mı? Niye astı?
<laughs> Anlamadım hiçbir şey. Ama gülüyorum. Bu oturma odasında bir sıkıntı yok. Hemen 2-3 parça bir şey. Bunları toparlayacağım şimdi. Aras'cığım salatalık ve havuç yemek istediğini söyledi. İkisini de doğradım. Soydum. Şimdi onları yiyor. Buranın üstü de bu şekilde yine. Çok dağınık değil işte. 3-5 bir şey. Bu Aras'ın gece modu. <laughs> Geceleri Aras'ın odası bu renk oluyor. Aras'cığım bazen kendi karar veriyor. Diyor ki anne ben başka renk istiyorum. O zaman yukarıdaki lambamızı çalıştırıyoruz. Kaloriferlerimizi artık 3'e 3 konumuna getirdim. Ama gündüzleri 2'ye alıyorum. Bizim kalorifer sistemimiz merkezi sistem. Bu da Aras'ın yeni suluğu. O şeyi, kalorifer sistemini anlatacağım şimdi. Aras bir gel gitsin. Aras'cığım dün okuldan sonra markete gittik. Marketten ne almak istiyorsun dedim. Aras'cığım bu suluğu seçti. Aras diyorum ama bu pembe, yani turkuaz olur, yeşil olur, mavi olur, mor olur, ne renk olursa. Ama yani pembe biraz aşırı pembe geldi bana. Ondan sonra dedi ki anne mavi yok, pembe alacağım. Öğrendin mi biraz? Çok sistem olarak hoşuma gitti. Güzel bir suluk. Pipeti de yok. Pipetli suluklar biraz daha mikrop barındırıyor dedikleri için ben artık çok kullanmıyorum eskisi kadar. Ya da şişe kullanıyorum. İşte kayınvalidemler o turuncu olanı aldılar. Onu kullanıyordu evde. Dün bunu görünce durmadı. Bu da yine metal. Efendim? Metal. Metal. Değil mi? Ses yapıyor. Hı hı. Şimdi kaloriferleri anlatayım. Kaloriferlerimiz merkezi sistem. Biz TOKİ'de oturuyoruz ve merkezi sistem demek hem kendi yakıtınızı ödüyorsunuz hem de apartmanın işte genel bir ısınma bedeli var. Onu ekliyorlar üzerine. Onu ödüyorsunuz. Yani 250 liraya yakın biz kendi yakmışız evimize. Yani 50-60 liraya yakında onlar alıyorlar yani. Hani bu kış dönemlerine çok artış gösteriyor. Mesela biz atıyorum 500 liralık yaktıysak 200 lira falan da diğeri geliyor. 700 lira toplam ödüyoruz. Hani bu ısınma bedeli çok farklı. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir sistem. Kaloriferler istediğiniz zaman yanmıyor. Bazen yanıyor, bazen yanmıyor. Mesela şu an 2'ye getirdim. Ben şu an bunu 5'e de getirsem bu merkezi sistem olduğu için oradan kısıldığı anda derecesi burası soğuyor.
O yüzden çok sevmiyorum. Bir daha da asla merkez sistemli bir yerde oturmak istemiyorum. Mümkünse kombi olsun. İstediğim zaman açayım, istediğim zaman kapatayım. Derecesini de kendim ayarlayayım. Öyle işte. Ne yapıyorsun? Düşersin. Buralarda böyle. Aras'ın odası çok dağınık değil. Şurada kıyafetler. Şimdi bütün kıyafetleri katlarken onları da hallederiz. Aras dışarıda ne var? Dışarıda ne var? Ne var dışarıda?
Kar var.
Sis var. Ne karı?
Sis var.
Sis var. Sen sis sevdin mi? Sevmedin mi? Karşıları göremiyoruz değil mi? Evler görünmüyor. Evet. Görünmüyor evler. Aras evleri göremiyoruz. Neden? Ne var dışarıda? Dışarıda ne var? Görünmüyor anneciğim. Ne var dışarıda? Apartmanları <laughs> göremiyoruz, evet. Ne var dışarıda? Ne var? Ne o?
Kar.
Kar değil. Sis.
Sis.
Zıplamak yok anneciğim. Hadi inelim. Ben içeri gidiyorum. Görüşürüz. Ama gel o zaman. Düşersin oradan, korkuyorum. Hadi Aras'ım be. Şşş. Hayır öyle şeyler yapma. Düşersin. Aşağı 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 aşağı. <laughs> Al havucunu, yürü gidiyoruz. Ben sana düşersin dedim. Allah korudu. Düz düştün, yürü. Yürü, Allah korudu, yürü. Yürü yürü yürü. Tamam bakalım, gel, acımış. Ben sana ne dedim? Orası tehlikeli, düşersin dedim. Dememe kalmadı, düştün.
Tamam, çok al anneciğim. Çok al, tamam. Kahvaltını yaptın. İstediğini yiyebilirsin.
Giriş kısmını da toparladım. Sadece Aras'ın montu, benim montum, bir de işte çantalarımızı bıraktım. Kitapları da oraya koydum. Bugün için artık burada başka bir işim yok. Aslında buraları da süpüreceğim ama saat 11.30 oldu. Daha duşa gireceğim, hazırlanacağım. Ondan sonra Aras'ı okula götüreceğim falan. Anca olur diye düşündüm. O yüzden şimdilik buraları bırakacağım. Şu koridoru hemen toparlayıp işlerimi bitiriyorum. Kim o? Göktuğ de. Nasılsın de.
Geçen gün siz birbirinizi göremediniz.
Evet, özledin mi Göktuğ'u? Tut anneciğim, düşmesin Göktuğ, tamam mı? Aferin sana. Göktuğ. Nasılsın?
Uyumuyor mu? Aa, ben onu uyuyor zannettim.
<laughs> Aras'ı okula bıraktık. Şimdi artık gidiyoruz. Öğretmenlerine hediyelerini de verdim. Akşam tekrar alınca tekrardan bakalım ne diyecekler. Hoşlarına gitmiştir umarım. Evet. Göktuğ! Ses ver bakalım.
Huysuz büyütün.
<laughs> Göktuğ'un canı sıkılıyor. Arabada böyle arkada durunca çok canı sıkılıyor. Araba hareket halindeyken ses yok. Tamam, gidiyoruz gidiyoruz. Bay bay.
Gidiyoruz anneciğim. Ben onu biraz kaşığı severim.
Ben Aras aldım geldim okuldan. Şimdi Alptuğ'la Aras mama yiyorlar. Afiyet olsun. Yiyor musun kekini? Aras pizzanı ye bakalım. Güzel mi pizza? Gelirken de 2 paket pizza aldım. Şimdi onu pişiriyoruz. Bu yemeklere ilave olarak bir de arkadaşımız böyle brokoli salatası yaptı. Evet. Aras. Güzel mi? Aras'cığım orada uyudu. Biz bayağı bir oturduk kızlarla falan. Sonra işlerimiz geldi. Hep beraber güzel vakit geçirdik. İyi oldu bugün gerçekten. Bayağı bir enerji depoladım. İnşallah videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama muhtemelen bu videoyu bir gün arayla yayınlamış olacağım. Kusura bakmayın bunun için. Çünkü çok geç saat şu anda ve videoyu düzenleyemedim hiç. Zaten siz bunu izlediğinizde diyeceksiniz dün video gelmemişti diye. Dün video gelmedi. Kusura bakmayın bunun için. Artık bu videoyu burada sonlandırayım. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.